Yok yok, çok az kaldı zaten. Monica Bellucci birazdan sahne alacak, neler söyleyeceksiniz?
Çok asırlar öncesinden almıştık biletimizi ama
Evet, ben
Ertelen.
biraz ertelendiği için.
de bugün çocukların doğum günüydü ve koştur koştur geldik.
Mikrofonu indi.
Dün öğrendik bugün ertelendiğini.
Yani bayağı kalabalık bir doğum gününden çıktık ve direkt buraya geldik.
O yüzden Monica bak değerini bilip çocukları bıraktık geldik, seni izleyeceğiz diyor.
Umarım bunu İngilizce altyazı verirler ve Monica da bizi izler.
<laughs> Aynen. Ya, o kadar seviyoruz diye. Bakalım güzel deneyim olacak ya.
Neler söyleyeceksiniz?
Bilmiyorum.
Oyunculuğu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ne diyebiliriz ki onun hakkında, onu hiçbir şey demeyelim yani.
Bayılıyoruz zaten yani. Ama sahnede izlemek çok keyifli olacak. Çok merak ediyorum.
Aynen.
Ya ben yani yıllardır onun hayranı olduğum için.
Çok güzel bir tecrübe olacak.
Yani İngilizce altyazıları da koyarsın. <laughs>
Aynen. Keşke olsa yüzünüzdekiler doğum gününden mi?
Doğum Monica için.
Doğum gününden zamanı kalmadı temizlemek için.
Çok tatlı olmuşlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz neler yapıyorsunuz?
Biz işte çocukları koşturmacası, işler güçler. Şimdi işte anneleri bıraktık evde, beraber zaman geçireceğiz.
Hadi hayırlısı olsun o zaman.
Çok
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
teşekkür ederim. Sağ olun size de.
Teşekkür ederiz.
Yok yok, çok az kaldı zaten.
Tebrikler.
Monica Bellucci birazdan sahne alacak, neler söyleyeceksiniz?
Çok asırlar öncesinden almıştık biletimizi ama
Evet, ben
Ertelen.
biraz ertelendiği
de
Mikrofonu indi.
için.
bugün çocukların doğum günüydü ve koştur koştur geldik. Dün öğrendik bugün ertelendiğini.
Yani bayağı kalabalık bir doğum gününden çıktık ve direkt buraya geldik.
O yüzden Monica bak değerini bilip çocukları bıraktık geldik, seni izleyeceğiz diyor.
Umarım bunu İngilizce altyazı verirler ve Monica da bizi izler.
<laughs> Aynen. Ya, o kadar seviyoruz diye. Bakalım güzel deneyim olacak ya.
Neler söyleyeceksiniz?
Bilmiyorum.
Oyunculuğu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ne diyebiliriz ki onun hakkında, onu hiçbir şey demeyelim yani.
Bayılıyoruz zaten yani. Ama sahnede izlemek çok keyifli olacak. Çok merak ediyorum.
Aynen.
Ya ben yani yıllardır onun hayranı olduğum için.
Çok güzel bir tecrübe olacak.
Yani İngilizce altyazıları da koyarsın. <laughs>
Aynen. Keşke olsa yüzünüzdekiler doğum gününden mi?
Doğum Monica için.
Doğum gününden zamanı kalmadı temizlemek için.
Çok tatlı olmuşlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz neler yapıyorsunuz?
Biz işte çocukları koşturmacası, işler güçler. Şimdi işte anneleri bıraktık evde, beraber zaman geçireceğiz.
Hadi hayırlısı olsun o zaman.
Çok
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
teşekkür ederim. Sağ olun size de.
Teşekkür ederiz.